Merhaba çocuklar, merhaba Altay'a. Sizin için bir deneme çekimi yapacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bugün açılar konusuyla ilgili soru çözeceğiz. İnşallah verimli olursak bundan sonraki konuyu anlatacağız. Ondan sonra onunla ilgili sorular çözeceğiz. Bu şekilde bu şekilde altıncı sınıfın bütün konularını bitirmiş olacağız. Ee, arada dilim sürçebilir. Ee, şimdiden affola. Başlayalım. Ne demiş? Tümler iki açıdan biri yetmiş iki derece ise diğeri kaç derecedir diyor soruda. Tümlerle bütünleri öğrenmiştik. Kısaca hatırlatalım. Neydi? Tümler T harfiyle başlıyordu ve dikliğin sembolü olan şu T'ye benziyordu değil mi? Tümler açı doksan derece. Bütünler neydi? Büyüyle başlıyordu. Yani büyük olandı. yüz seksen dereceydi o da. Bu tümler dediği için ne olacak? doksan derece olacak iki açının toplamı. yetmiş iki derece ise bir diğeri nedir? doksandan yetmiş ikiyi çıkarırız. on sekiz derece olmuş olur. Gelelim ikiye. Ne demiş soruda? Yukarıdaki şekilde A B D, A D B ve B D C açıları komşu tümler açılardır. Bir kolu ortaksa ne oluyordu? İkisi birbiriyle komşu olmuş oluyordu. Burası yirmi derece, yirmi yedi derece ise burası kaç derece diye onu soruyor. Gene ikisinin toplamı doksan derece olduğu için doksandan yirmi yediyi çıkardığımızda ne kalır? ondan yedi çıktı üç. Burada kalmıştı sekiz. sekizden iki çıktı altı. altmış üç. Gelelim üçüncü soruya. Kalemimizi değiştirelim arada. Ne diyor? Bir açının tümleyeninin ölçüsü elli bir derece ise kendisi kaç derecedir? Tümleyen gene ne, neydi? doksan dereceydi toplamları. Tümleyeni elli bir ise doksandan elli biri çıkardığımızda ne kalıyor? dokuz. Burada kaldı sekiz. sekizden beş çıktı. üç. Açımız kaç derece oldu? otuz dokuz. Tabi bunlar ne? Isınma turları. Sorular daha da çok zorlaşacak. Evet, İzzet sen olsan da sana çözdürsek keşke bu soruyu. Ne diyor? Tümler iki açının ölçüleri farkı yirmi derece ise küçük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Gene kalemimizi değiştirelim. Tümler iki açımız var. Birincisine kutucuk diyelim. Küçük olana. Büyük olana ne diyelim? İki açının ölçüleri farkı yirmi dereceymiş. Diğeri de kutucuk artı yirmi oluyor. Topladığımızda kaç yapıyor bu ikisi? doksan derece. Ne yapıyorduk? Ters işlem yapıyorduk. Bu yirmi dereceyi önce doksandan çıkaracağız.
Şu tarafta yapalım. doksandan yirmi çıktı. Ne kaldı? yetmiş derece. yetmiş dereceyi bu iki kutucuya eşit olarak paylaştıracağız. yetmişi ikiye böldük. Ne oldu? otuz beş. Şu kutucuklarımız otuz beşer derece. Bu da otuz beş çıktı. Bu da otuz beş çıktı. Tümler iki açının ölçüleri ise küçük olan açı kaç derecedir? Küçük olan açı yani bunu soruyor. otuz beş dereceyi soruyor. Cevabımız Ankara. İnşallah bu sürede çok kilo almamışsınızdır çocuklar. Evde otur otur hareket, spor yapıyorsunuzdur. Hepinizi çok özledim bu arada. Beşinci soru. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Burada bir bilgi vermiş. Açılarından ikisi tümler olan üçgenin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir tane üçgenimiz var. Üçgenin iki açısı, şuna A diyelim, şuna B diyelim. İkisinin neymiş toplamı? doksan dereceymiş tümler dediği için. Buna yirmi diyelim, buna yetmiş diyelim mesela. İkisinin toplamı kaç derece oluyor? doksan. Buraya kaç derece kalmış olur? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için çıkardık. Ne kalır? doksan derece kalır. Bir açısı doksan derece olan aç, üçgene de ne deniyordu? beşinci sınıfta öğrenmiştik. Dik açılı üçgen, yani Bursa olmuş olur. Geçelim altıncı sorumuza. Galatasaraylılar hemen şey yapmasın, alınmasın. Normal geçiyoruz altıncı soruya. Yukarıdaki şekilde verilen A D B, B D C açıları komşu tümler açılardır. Buna göre A D C açısının ölçüsü kaç derecedir? E bunlar neymiş? Bir kolları ortak olduğu için komşu. Geri kalan ne? Tümler diyor. Tümler açı neydi? doksan derece. Demek ki ikisinin toplamı şurası şöylece doksan derece. A, D, C. Burası doksan dereceymiş. Zaten bu açıyı soruyor bize. Cevabımız Ceyhan olur. Gelelim yedinci soruya. Ne diyor? Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğer, diğer açının ölçüsünün dört katına eşittir. Küçük açı, büyük açı. Küçük açı bir kutucuk, büyük açı o ne, bu ne, şu ne, dört tane. dört katıymış. Buna göre bu açılardan büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Neydi? Tümlerdi gene. Hep tümlerden gidiyoruz şimdilik. Bunların toplamı doksan dereceymiş. doksan derece ne oluyor? beş tane kutucuk doksan derece oluyor. O, ne yapmamız lazım? doksanı beşe bölmemiz lazım. Bir defa, kırkta sekiz defa on sekiz. Bir açımız ne oldu? on sekiz. Bize büyük olan açıyı soruyor. İster şu kutucukların her biri on sekiz derece.
Ne yapabiliriz? doksandan on sekiz çıkararak bu büyüğü de bulabiliriz veya on sekiz dört ile de çarpabiliriz. Ben doksandan on sekiz çıkartayım. iki. Burada kaldı sekiz. Ne olur? yetmiş iki. Doğru cevap Ceyhan olur. Arka tarafa geçiyoruz. sekizinci sorudan devam edeceğiz. Ne demiş? Bu sekizinci soruda da Beşiktaşlar alınmasın. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü seksen beş derece olduğuna göre diğerinin ölçüsü kaç derecedir? Bütünlere geçtik. Bütünler ha, neyle başlıyor? Büyüyle başlıyor. Büyük olan yani yüz seksen derece olan bütünler açılar oluyordu. Biri seksen beş ise yüz seksenden seksen beşi çıkartalım. Ne kalır geriye? beş. Burada kaldı yedi. doksan beş. Diğer açımız doksan beş dereceymiş. Geldik dokuzuncu soruya. Tümlerinin ölçüsü yetmiş derece olan bir açının bütünlerinin ölçüsü kaç derecedir? Şimdi hem tümler var hem bütünler var. Tümlerin ölçüsü yetmiş. Yani toplamları doksan olan iki sayıdan bir tanesi yetmişmiş. doksandan yetmişi çıkartıyorum. Esas olanımız yani açımız kaç derece? yirmi derece. E bize bu açının bütünlerinin ölçüsü diyor. Bütünlerini bulmak için de yüz seksenden yirmi dereceyi çıkartırsak yüz altmış dereceyi bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız Bursa olur çocuklar. Gelelim onuncu soruya. Bir açının ölçüsü bütünleyenin ölçüsünün yarısı olduğuna göre bu açının tümleyeninin ölçüsü kaç derecedir? Şimdi hiç sayı yok. Böyle sorular biliyorum biraz e, gıcık geliyor. Ama ne yapacağız? Biz altı E'yiz. Başarırız, çözeriz. Bu sorular bize basit gelir. Öyle değil mi Hakan? Bir açının ölçüsü bütünleyenin ölçüsünün yarısı diyor. Şuna açı diyelim. Şu da bütünleyeni olsun. Açı bir kutucuksa bütünleyenin ölçüsünün yarısıymış. Bütünleyeni iki, iki kutucuk olacak çünkü yarısı. Topladığımızda bütünleyen dediği için yüz seksen derece. Ne yapacağız? üç kutucuğun toplamı yüz seksen derece. yüz sekseni üçe böldüğümüzde ne çıkıyor? altmış derece çıkıyor. Şimdi cevap altmış mı? Ne diyordu? Sayıyı bize direkt açayım soruyordu. Açının tümleyeninin ölçüsü nedir? Dikkat edeceğiz. Hemen altmışı işaretlemeyeceğiz. Bu açının neyini soruyor bize? Tümleyeni soruyor. doksandan altmışı çıkardık. otuz dereceyi bulmuş oluruz. Geldik on birinci soruya. Biraz yerimiz dar. Olmazsa şu alttaki kağıttan da yardım alırız.
Bir açının ölçüsü bütünleyeninin, sarı ile kırmızı yan yana gelmesin, kalemimizi hemen değiştirelim. Bir açının ölçüsü bütünleyeninin ölçüsünden kırk derece fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir açının ölçüsü bütünleyenin ölçüsünden kırk derece fazla. Açı diyelim, bütünleyeni diyelim. Açımıza bir kutucuk dersek bütünleyenin ölçüsünden kırk derece fazla. Buna kırk eksi kutucuk eksi kırk diyeceğiz veya açımıza kutu artı kırk diyelim. Bütünleyeni kutu olsun. Açı bütünleyeninden kırk derece fazlaymış. İkisinin toplamı ne oldu çocuklar? yüz seksen derece oldu. Ne yapacağız? Ters işlem. bir, iki kutucuk artı kırk yüz seksen ise önce bu kırkı bir çıkaracağız. yüz seksenden kırkı çıkardım. Ne kaldı? yüz kırk. yüz kırkı da bu iki kutucuğa böleceğim. Eşit paylaştıracağım. yetmiş. Kutucuğumuz ne oldu? yetmiş derece oldu. Burası yetmiş. Burası da yetmiş derece. Soruda bize neyi soruyor? Açının ölçüsü kaç derecedir? Direkt bulmuş oluyoruz. yetmiş artı kırk, yüz on derece. on ikinci soruya geçtik. Bu testi bitireceğiz. on dört sorudan oluşan bir test. Ne diyor? Yukarıdaki şekilde A D C şu açı, B D C açıları komşu bütünler açıdır. Bir de burası. Evet, komşu bütünler toplamı yüz seksen derece demek oluyor. Bu A D C'yi sormuş. yüz seksenden altmış sekizi çıkardık. iki kaldı yedi, bir, yüz on iki derece olmuş olur. Geldik on üçüncü soruya. Yukarıdaki şekilde A D C ve B D C açıları komşu bütünler açılardır. A D C açısının ölçüsü, yani şu açının ölçüsü şundan ne kadar fazlaymış? elli derece büyük. Buna bir kutucuk dersek buna ne diyeceğiz? Bir kutucuk artı elli diyeceğiz. Ve bunların toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak. Bir kutucuk artı elli, bir kutucuk daha yüz seksen dereceymiş. Gene ters işlem. Önce neyi? elliyi çıkarıyoruz. yüz seksenden elli derece çıktı. yüz otuz. yüz otuzu bu ikisini ne yapacağız? Kardeş payı yapacağız. Böldük ikiye. Ne olur? altmış beş olur.
altmış beş bu. altmış beş bu. Olduğuna göre A D C, A D C açısı bu açıyı soruyor. altmış beş ile elliyi de toplamamız gerekiyor. Şu yani. Ne olur? altmış beş elli daha. Sarı gözükmüyor sanırsam. yüz on beş. Sarıyı almayalım. Gelelim son soruya. Şuradaki kağıttan faydalanalım. elli yedi derecelik bir açının tümleyeninin bütünleyeni kaç derecedir? Önce elli yedi derecelik açının neyini bulacağız? Tümleyeninin diyor. Hemen doksandan elli yediyi çıkardım. Ne kaldı? üç. sekizden beş çıktı üç. otuz üç derece. Tümleyeninin bütünleyeni. Bütünleyeni diyor. Bütünleyeni bulmak için de yüz seksenden otuz üçü çıkarırsak yedi. Burada kaldı yedi. yediden üç çıktı dört. yüz kırk yedi derece olmuş oluyor. O da Denizli. Umarım anlaşılmıştır. Ee, ya bir açılar testiyle veya e, bir sonraki videomuzda alan konusunu anlatarak sizle tekrar paylaşmış olacağım. Geri dön-, dönüş, dönütlerinizi merak ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere. İnşallah bir an önce okullar açılır.